Hepinize merhaba arkadaşlar. He- Olmadı galiba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Whack Your Boss oynuyoruz. Oyunda yirmi üç tane değil yirmi dört tane harita varmış. Peki oynayalım. Fail man. Şimdi.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
Şimdi. Bu oyunun olayı
It's come to my attention that you're not measuring up.
hayır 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 diyor.
You'll need to stay late. Again.
Alır sana batırırım. O, oyunun sesi çok pardon. Hı, dinle kulaklığını. Hadi bakalım. Şimdi şu bilgisayarla bir zımbayla denemek istiyorum. Vururum lan seni. Zımba mı lan o? Evet zımba. Heh tamam. Oh. Evet. Yani bu burada açıklanmak istemeyen bir şeyler oluyor. Şimdi bir daha baştan yapalım. Ee, aa şuradaki su bidonuyla da yapabiliyorum. Gel lan buraya. Ah. Aldım şimdi onu. Hop gel bakalım buraya. Ay, yapma yapma. Hadi bakalım. Hiçbir casus böyle bir öldürme tekniği yapmadı. Be, geber lan. Boğul. Abi adamın poposundan su akıyor. Ha, adama su içirdik, ağzından kan aktı. Tamam temizleyelim. Bak ben ne kadar güzel bir çalışanım değil mi? Bak tavşanım var. Sonra beyzbol sopam var mesela, şu masa lambasına şey yapabilirim. Top atabilirim. Hmm. Neyle yapabilirim? Ama şu ile yap. Baba şimdi. Ya. Oh, oh, oh. Abi oyun manyak bir şey değil mi? Seni döverim bak. Seni bu masa lambasıyla döverim. Kaşınma. Geber. Kasayla, aa çanta. Ah, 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 yok bu kötüymüş, pardon pardon. Ee, bence en iyi su bidonu şu tavşanı deneyelim. Ya olmuyor. Vazoyla döverim lan seni. Abi oyunda çok güzel müzik eklemişler.
Evet, süper bir şey yaptık. Şimdi neyden başlayalım? Ama şu kasa. Gel buraya, gel gel. Hiç kimse adam öldürürken kasa kullanmadı. No, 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 no. Vallahi okuyamıyorum. Allah. Buradan çevireyim az siteyi. Sayfa çevir. Clear. Şimdi neyle dövdük? Bak şu beyzbol sopasıyla kapıyla dövelim lan. Döverim lan seni. E karı kaçtı. Yalnız abi oyun manyak bir şey değil. Kaçma kaçma gel. Hiç kimse böyle o karıya bak. Kaç. Döverim böyle. Oyun manyak bir şey ya. Tamam. Oy kapıdan çıktı adam. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir oyun. Kendinize bakın. Oyunun linkini aşağıda vereceğim. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın.